Almanya'nın başkenti Berlin'deyiz. Nereye geldik? Nani's Cheesecake'e geldik. Şimdi içeri girelim. Bakalım neler bizi bekliyor. Haydi bakalım. Ekonomi dünyasından herkese merhabalar. Bugün Almanya'nın başkenti Berlin'deyiz. Burası Berlin'in gözde mekanı. Nani's Cheesecake'e geldik ve yanımızda Cihan Bey var. Evet Cihan Bey, sizi tanıyalım.
Merhaba, adım Cihan Çayan Duman. 26 yaşındayım. Köln'de doğdum. Baba tarafı Malatya, anne tarafı Ordulu.
Buradan Malatya Ordu'ya selamlar olsun.
<laughs> Selamlar.
Evet Cihan Bey, bu işe nasıl başladınız, nasıl atıldınız?
Evet. Aslında çok ilginç bir küçük bir hikayesi var. Hemen anlatayım.
Evet.
Benim sosyal projelerim var. O zamanlar Abdülkerim'le tanıştık. Daha çok küçüktü, bir yaşındaydı. Bağışlarla bir toplanma oldu, her şey oldu, güzel oldu, ameliyat oldu kendisi. Sonra evet babasının sayesinde işte yine bir kalp cerrahıyla aynı doktorla ben tanıştım. Ablam çok korktuğu için bir gün o doktorun yanına gittiğimizde sordum ne yapabilirim diye. Bir kontrolden geçtim. O kontrolden sonra o telefon geldi bana ve futbolu bırakmak zorunda kaldığım haberini aldım. Tabii ki o gün benim için hayatım bir yandan durmuştu ama bir yandan da yeni kapılar açıldı. İşte babası da beni hatta aramış, dedi sen benim çocuğumu kurtardın, benim çocuğum seni kurtardı. Hani evet, o günde gerçekten hayırlısı da oldu.
Allah Allah, çok ilginç gerçekten.
Tabii sağlığımızdan önemlisi olduğu için bu duruma geldik. Nani's Cheesecake'i açtık.
Çok iyi yaptınız. Her şeyde bir hayır var.
Evet, her şeyde.
Bir kapı kapanır, bir kapı açılır derler ya. O da sizde gerçek oldu ve gerçekten çok başarılı işler yaptınız. Bugün 6 şubeniz var ve ileriye dönük büyük hedefleriniz de vardır.
Evet, evet.
Daha düşündüğünüz projede, hedeflerde neler var?
Tabii ki gene sosyal projelerimizi geliştirmek istiyoruz. Fenerbahçe'yle beraber de Ali Koç Bey'i de çok örnek alıyorum. Mütevaziliği, insanlığı, tanışma fırsatım da oldu.
Evet.
İşte Fenerbahçe'yle gene çocuklarla bir küçük bir organizasyon yapmayı düşünüyoruz. Olursa da çok güzel olacak.
O da sürpriz olacak zannedersem.
Evet. <laughs> Türkiye'de.
Türkiye'de mi Almanya'da mı olacak bu? Türkiye'de.
Hı-hı. Öyle düşünüyoruz.
Hadi bakalım, bekleyelim o sürpriz ne olacak? İnşallah bekleyelim. Evet Cihan Bey, şimdi biraz da işinize dönelim. Burası pastane. Aynı Türkiye'de yaptığınız stil olarak geçiyor değil mi?
Yani içerisini Alaçatı'ya benzer yaptım. Hani renkler beni çok mutlu ediyor ve yaza.
Evet, çok güzel. Evet. Huzur verici yani, böyle tam böyle insanın huzur verici.
Evet, yani yazı düşünen her zaman huzurlu oluyor onun için.
Buraya gelen müşteriler rahatlıkla pastalarını, kahvelerini içip aynı benim gibi böyle burada kahvemi, çayımı.
<laughs> Evet.
Bu arada Cihan Bey, ellerine sağlık. Kahveyi şu an afiyetle içiyorum.
Afiyet olsun.
Bundan sonra tabii ki sık sık geleceğim inşallah buraya.
Her zaman beklerim.
Cihan Bey, şimdi bize pasta çeşitlerini, özellikle müşterilerinizin tercih ettiği pasta çeşitleri hangisidir ve bu pastalar nasıl bir hazır hale geliyor?
Bizim yaklaşık 15 tane farklı çeşitlerimiz var.
Evet.
Özel isimler verdik, şehir isimleri vardı. İstanbul var, Buenos Aires var, Barcelona var, Londra var.
Evet. Evet.
En sevilenlerden biri de Barcelona.
Evet.
Hatta en çok o seviliyor.
Evet.
Pastayı da işte cheesecake, Amerikan cheesecake'i çikolataya bandırıyoruz.
Evet. Ne güzel.
Sonra üstüne çeşitli çeşitli çikolatalar, sosları yaptıktan sonra veriyoruz zaten işte.
Demin bir tane hazırladınız. O benim için de.
Evet.
O hangisiydi?
Özel, o size özeldi. O Giotto'du.
Onu birazdan ben yiyeceğim.
O Giotto'du, Havana.
Güzel. Peynir falan da vardı gördüm. Ama sonra çikolataya böyle bir bandırdılar. Of of. Birazdan onu afiyetle zaten yiyeceğim.
Onun adı Havana. İnşallah bir gün oraya da gidersin yani.
Havana. Kesinlikle. İnşallah Havana'ya herkes <laughs> gitmek ister yani. Şöyle geriye dönüp baktığınızda hayatta neler öğrendiniz?
Ya hayatta en önemli veya en önemlisi hatta sağlık olduğunu ve insan her zaman her şeyden öte sevgiye bakmasından dolayı evet.
Evet. Çok önemli.
Ve her zaman herkese tavsiye de ederim. Kalbinde ne his varsa her zaman kalbinin hissine git. Ve çünkü en sonunda gerçekten o oluyor ve insanlar her zaman da kendimize söylüyoruz.
Evet.
Kalbim aslında demişti. Hani o cümleyi ciddiye alıp onu yapmak bence. Sonra evet.
Allah kalbinize gönlünüze göre versin Cihan Bey.
Sağ olun hepimize inşallah.
Peki bu kadar yoğun çalışıyorsunuz, başarılısınız. Kendinize vaktiniz oluyor mu?
Başta olmadı tabii ki. Başarılı olmak istersen bazı şeylerden vazgeçmek gerekir.
Hı.
Yani hayat kuralı bu.
Spor yapmaya devam. Yani kesin çünkü tatlının içindesin.
Evet, ona da hafif hafif başlıyoruz evet. Evet.
Yani yememek insanın da elinde değil. Bunları yani her gün yersen, spor yapmasan vallahi insan haliyle her zaman kilo alabiliyor.
Evet yani başta aşırı çok pasta test ettim ve orada da bir 10 kilo 12 kilo almıştım.
Yani bu çok önemli. Evet. Tamam. Yok şu an çok iyisiniz.
Ya şimdi iyiyim, şu an memnunum evet.
Şu an çok iyisiniz. Peki burası Berlin'in yani İstanbul'un Etiler diyelim. Burası Berlin'in başkenti Kudamm diye geçiyor. Burası gerçekten turistlerle kaynıyor. Yoğunlukla Alman müşterileriniz var.
Evet.
Almanlar buraya nasıl ilgi veriyorlar peki?
Çok hoş bir şekilde hani içerisini gördükten sonra o renkleri gördükten sonra çok hoş görüyorlar. Yani kendi mutlu, huzurlu. Yani siz de fark etmişsiniz. Burada insan gerçekten saatlerce oturup arkadaşıyla konuşabiliyor.
Yok. Evet. İnan ki buraya geldim böyle sanki böyle kura gelmiş gibi oldum. Yani o kadar rahat ki insan burada saatlerce oturabilir.
Sağ olun.
Özellikle o pasta çeşitlerine bayıldım. Yani birçok pasta çeşitleri var. Şehir şehir böyle. <laughs> Biz şimdilik Havana'dan başladık. Bakalım <laughs> daha Barcelona, Londra ne bileyim çeşit çeşit pastaları inşallah hep birlikte afiyetle yiyeceğiz.
Evet.
Cihan Bey, son olarak neler söylemek istersiniz? Müşterilerinize mesajınız var mı?
Dünyanın en güzel cheesecake'ini yemek istiyorlarsa her zaman kapımız açık. Gelin deneyin. Hoşunuza giderse bir daha gelirsiniz. Gelmezse de yok onu
Canınız sağ olsun ama gelen bir daha geliyor yani. Kesinlikle bunu garanti veriyorum ben.
yani.
Bir de bunu Almanca söyleyelim.
Ihr seid alle immer herzlich willkommen. Kommt unsere Cheesecakes probieren, die besten der Welt natürlich.
Coming, coming, coming.
Coming here.
<laughs> Ekonomi Dünyası Cihan Bey'in yanındaydık. Kendisine çok teşekkür ederiz. İş hayatında başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ekonomi Dünyası tüm hızıyla devam ediyor. Bakalım sıradaki durağımız neresi?